Elazığ'da İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaptıkları son asayiş denetiminde 1276 şahsı sorguladı ve çeşitli suçlardan aranan 6 şüpheliyi yakaladı.
İl Emniyet Müdürlüğü tarafından suça konu unsurların tespiti ve yakalanması, kentin huzur, genel güvenlik ve asayişinin sağlanmasıyla mala karşı işlenen suçların önlenmesi amacıyla kent genelinde 105 personelin katılımıyla asayiş uygulaması gerçekleştirildi. Uygulamada 1276 şahıs sorgulanırken 98 araç kontrol edildi ve 131 umuma açık iş yeri denetlendi. Denetimlerde aranan 6 şüpheli yakalanırken kayıp 3 şahıs da bulunarak ailelerine teslim edildi. Ayrıca biri yoklama kaçağı, 2 şahsa tebligat yapılırken bir şahısta ise uyuşturucu madde ele geçirildi. Kentin huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla çalışmaların kararlılıkla ve aralıksız devam edeceği bildirildi.